Çok kıymetli Siverek halkı ve basın mensubu arkadaşlarımız, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. İlçe Seçim Kurulu tarafsızlığını korumak zorundadır. Yeniden Refah Partisi olarak yaptığımız itirazların büyük bir bölümü reddedilmiş olup, sadece dostlar alışverişte görsün babında birkaç itirazımız kabul edilmiştir. Örneğin video ile kayıt altına alınan ve blok oy kullanıldığı açıkça belli olan 1505 nolu sandık için yaptığımız itiraz tek başına seçimin iptali için yeterliyken ilçe seçim kurulu tarafından bu itiraz görmezden gelinmiştir. Öte yandan AKP'li sandık görevlilerin bile itiraz etmediği Karabahçe Mahallesi'ndeki sandıklar ile ilgili olarak yapılan karşı itiraz herhangi bir gerekçe yokken kabul edilmiş ve enteresan bir şekilde ıslak imzalı tutanaklara rağmen AKP oyları artmış, YRP oyları ise azalmıştır. Tüm yaşananları ilk günden bu yana şeffaf bir şekilde kamuoyu ile paylaşmaktayız. An itibariyle Siverek'te ilçe seçim kurulu eliyle seçimlere şaibe karışmıştır. Kurul toplantısı devam etmekte olup toplantı sonrası tarafımıza alınan karara yönelik açıklama yapılacaktır. Siz değerli Siverek halkından sabırlı olmalarını ve sağduyulu hareket etmenizi istiyorum. Her bir oyunuz bizim için değerlidir. Konunun takipçisi olacağız. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Peki başkanım, şu an son durumu değerlendirebilir misiniz? Rakamsal olarak.
Şu an rakamsal olarak konuşmak istemiyoruz. Birkaç saat sonra netlik kazanacaktır. Sizlere gerekli bilgi paylaşılacaktır.
Peki bu süreç uzun sürecek mi?
Yani uzun sürecek bizce.
Peki il veya YSK'ya gitmeyi düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyoruz. Yani burada hakkımızı alamazsak il seçim kuruluna, orada da alamazsak Ankara Yüksek Seçim Kurulu'na başvuruda bulunacağız.
Peki son açılan sandıklarda oyların yükseldiğini söylediniz. Öyle bir şey şu an 64'ten daha mı yükseldi oylar?
Yani şaibe karıştığı için evet.
Teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.
Bir dakika.